Değerli hazirun, muhterem beyefendiler ve hanımefendiler. Allah'a gönül vermiş ve onun rızasını kazanmak için bir araya gelmiş gül yüzlü peygamber sevdalısı gençlerin hazırlamış olduğu Nur Saçan Kandil Hazreti Muhammed programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yüreklerimize imanı, imanımızdan kaynaklanan sevdayı, erdemlerin en önemlisi, bütün bu erdemlerin kaynağı olan merhameti yerleştiren, rahmetiyle bize kitap indiren, bize yolumuzu aydınlatacak rahmet elçileri, merhamet önderleri gönderme lütfunda bulunan Allah'a hamdolsun. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik, hitabının büyük muhatabına, müjdecime, kurtarıcımıza, efendiler efendimize, sevgililer sevgilisine selam olsun. Onun ümmeti olarak yüce sevgiliyi bizler yakından tanımalıyız. Allah bizlere son elçisiyle hidayet rehberi ve hayat kaynağımız olan ilahi kitapların en sonuncusunu takdim etti. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın insanlık için örnek bir şahsiyet, nur saçan bir kandil haline getirdi. O güzel örneğin ümmeti olan bizler ise çöküntüye uğramaktayız. Yaşamlarımızda bulunan yalan, ikiyüzlülük, korkaklık, zilletli bir hayat, bidatlar ve gençliğin yaşadığı dağılma ve çözülme. Aslında bunların hiçbirinin İslam'da yeri yok ama yaşadığımız ortam budur. Ahlaki sapma yaşantımızdaki tek sapma da değildir. Asıl sapma kavramlarımızda meydana getirilmeye çalışılıyor. Bugün sevgili Peygamberimizin hayatında bile sapmalar meydana getirilmeye çalışılıyor. Onun sadece belli özellikleri öne çıkarılmak isteniyor. Peygamberimizi sadece sevgi ve rahmet peygamberi olarak gösterilmeye çalışılıyor. Ve yeni nesillerimiz bu şekilde yetişiyor. Unutmayalım ki bizim peygamberimiz sadece sevgi ve rahmet peygamberi değildi. Sevgi ve rahmet peygamberinin yanında Uhud'da savaş, savaş meydanında yaralanıp dişi kırılacak kadar savaşçı bir peygamberdi. Medine'yi korumak için hendek kazarken insanlığın açlık çektiği o günlerde midesinin üzerine iki taş bağlayan bir peygamberdi. Kendi nefsine olan hareketlerden merhametli olan bir peygamber. Hırkasına asılıp boynunda iz yapan kişiye benden istediğin nedir diye sorabilecek bir peygamber. Adalet abidesi bir peygamber. Büyük bir kabile reisinin kızının hırsızlığını affedilmesi için aracı olanlara çok kızarak onlara o müthiş cevabı vermiştir.
Vallahi kızım Fatıma hırsızlık yaparsa onun da elini keserim diyen adalet peygamberi. Peygamberin örnek hayatıyla ahlaklanan ve yaşayan insanlar dünyada ve ahirette kurtuluşa ererler. Onlar peygamberin rehberliğinde hayatın zorluklarına karşı sabreder ve sahip oldukları nimetlerden dolayı Allah'a şükreder, hayatın sıkıntılarına yüce kitap ve sev yüce kitap ve sevgili peygamberimizin sünnetinin rehberliğiyle aşarlar. Ya Rabbi bizleri peygamberi rehber edinenlerden eyle. Yüce sevgiliyi insanlığa gönderen Rabbe hamdolsun. Yüce sevgiliye sonsuz sevgi ve bağlılıklarımızı sunarken programın hazırlanmasında emeği geçen tüm kardeşlerime, Erkam Tiyatro grubuna ve programa teşrif eden siz değerli katılımcılara teşekkür eder, saygılar sunarım. Allah'a emanet olun.